Merhaba arkadaşlar. Hepinize iyi günler. Şimdi size bir karavan alırken nelere dikkat etmeniz konusunda tavsiyelerde bulunmak istiyorum. Bunlar tabii ki bir kalem malzemeden oluşmadığı için karavan oldukça farklı, dikkat etmeniz gereken, sonrasında mağduriyet yaşamamanız için göz ardı etmemeniz gereken şeyler var. Bunlar dediğim gibi karavan tek bir kalemden oluşan bir malzeme olmadığı için, bir araç olmadığı için bunun şasisine, dış kaplamasına, su sızdırmazlığı, ondan sonra iç mobilyası kalitesi, sunta mı, MDF mi vesaire, ondan sonra lastiklerinin C tipi olup olmadığı, şu camların bile büyük veya küçük yapılması, karavan camı kullanıp kullanılmadığı, sonra en çok yaşanan sorunlardan bir tanesi buzdolabı havalandırması genelde takılmıyor. Bunu takmazsanız arkadaşlar dolabınız çok sık devreye girer çıkar sıcaklarda hava almadığı için. Ve videolarımda sürekli bahsediyorum. Yola çıkmadan önce yapılması gerekenler gibi. Buna benzer daha birçok şey var aslında. Yani bu saydıklarımın haricinde karavan altyapısı, dediğim gibi sızdırmazlığı, gerçek ağırlıkları vesaire, bunun gibi bir tür nasıl desem bir sürü konu başlığı adı altında toparlayabiliriz. Ama ben sizi sıkmamak için genellikle uzun videolar yerine kısa videolarda bunları parça parça anlatmaya çalışıyorum. Bir diğer konu da karavanı çekeceğiniz araç arkadaşlar. Hani sayfalarda görüyorum işte bir motor aracım var, çeker mi? Tabi satıcı çeker der arkadaşlar. Çeker de, düz yolda çeker. Ama tabii ki bunun rampaları, yarın bir gün gittiğinizdeki arazi koşulları, buralarda yaşayacağınız zorluklar. Hani dediğim gibi rampalarda iniş çıkışlarınız, yakıt tüketimleriniz, şanzımana, arabaya verebileceğiniz zararlar. Yani ben minimum Karavan çekecek bir aracın en az 1.4, 1.5 dizel motorlu araçlar olmasını öneriyorum. Atmosferik benzinli araçları çok önermiyorum. Tabii ki herkes hem karavan alıp hem de arabasını değiştiremez. Ama öncelik arabanız uygun değilse bu karavan işini bir değil birkaç kez düşünmeniz. Çünkü alıp da ondan sonra arabam çekmiyor, ben bunu arabamı değiştirmem gerekiyor, satmalıyım diye çeki demir gibi masrafları yaptıktan sonra yeni baştan araç değişimi, çeki demiri taktırmak gibi masraflar oluşuyor. Bugün de bir çeki demiri taktırmak, yani çeki demiri olayı zaten her arabaya göre değişik fiyatlarda oluyor. Çünkü her demir her arabaya olmuyor. Bugün ortalama maliyeti en son bir arkadaşım için sorduğumda 15.000 liradan aşağı değildi. Kimisi bunu işletmesiyle, evraklarıyla beraber bu parayı hallediyor. Kimisi de nasıl desem, evrak için ayrı para alanlar var. İşletmesine zaten götürüyorsunuz. Sadece ruhsat değişimi yapılıyor. Aracı muayeneye sokmuyorsunuz. Bunu da soranlar var. Çeki demiri taktırdım ya da taktıracağım. Aracımı vizeye sokmalı mıyım diyenler var. Çeki demirli aracınızı taktırdığınızda vizeye sokma işi yok arkadaşlar. Sadece notere gidiyorsunuz. Orada ruhsat yaprağının çeki demiri işli diye noterde ruhsat değişikliği yapıyorsunuz. O şekilde devam ediliyor. Hani buna benzer videoları dediğim gibi aslında bu uzun video çekme taraftarı değilim artık. Maalesef uzun videolara artık eskisi gibi çok da değer verilmiyor. Kısa videolar daha çok tercih ediliyor. O yüzden dediğim gibi ben bunların hepsini tekrar kısa videolar halinde siz değerli arkadaşlara yardımcı olmak anlamıyla yeni videolar hazırlayacağım. Sizler de bu uğraşıma birazcık değer verip bana yardımcı olursanız, yani şevkimi arttırırsanız daha güzel videolarla karşınızda oluruz. Bu da beni teşvik eder daha güzel videolar, daha faydalı videolar çekmeye. Ayrıca kanalımda gördüğünüz üzere incelerseniz bende gereksiz videolar çok fazla yoktur. Evinizde bozulan bir kombiyle alakalı kendi başıma gelen bir şey varsa, aracımla yaşadığım bir sıkıntı varsa, gittiğim geldiğim yerlerle, güzel yerlerle ilgili paylaşımlar. Yani her telden bir video var arkadaşlar.
Yardımcı olabilecek insanlara. Sizler de bana destek olursanız bu yönde sevinirim. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.